can Bekle gel Gel Korkma gel gel tutacağım Gel hayır o şekilde değil hadi kay Kay hadi aşkım ben tutacağım Emirhan. Mas Emirhancım gel Bekle Tamam. Gel. Gel inersin gel. Gel yavaş in yavaş. Hadi. O zaman diğerinden kay. Diğerinden bak o sarıdan. Sarı dönere git. Tamam o zaman gel yavaş yavaş. Bakalım yavaş ama yavaş yavaş yoksa oradan çıkarsın dışarı çok yavaş kay. Oradan, oradan değil, buradan kal. Gel buraya. abiyle birlikte kal. Gel Otur sen de buraya abiyle birlikte kal. Gel, gel hadi. Hadi aynı anda. Ben sayacağım üçe kadar sayacağım öyle. Bir, iki, üç. Şimdi. Çıkardım <laughs> derin. <laughs> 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 İki. Üç. Aferin. Evet bu sefer sen. Aa, sen küstün mü? Ama çok ayı. Parkta küsülmez ki. Hadi gel trambolinde zıplayalım. Zıplayalım mı? Yavaş. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel sen zıpla canım. He? Gel 20 TL var. kiminize? Aferin. Nereye gidiyorsun? Ha? yavaş yavaş. Tamam. Aferin size. Heh. Gel tutayım ben. Gel. Tut elimi. Hoppa, hoppa Ne güzel bir zıp zıp bu ya. Hop yavaş. Seni taşımayabilirim. Aferin. Sen büyüksün sen yapma. Kay. Kay. Kay hadi çabuk. <laughs> Aferin. Aferin. I'm a ama çok yavaş tamam mı? Hızlı zıplama. <laughs> Buradayım. tamam. Hadi Emirhan. Hadi. Bir, iki, üç. Hadi. Bir, iki, üç. Kay. Masal o şekilde çıkmıyoruz. Bak abi nereye gitti? Sen de git. Hoppa, aferin. Ma, Emirhan. bak bana bak bana Emirhan. Masal ata bakmaya gidelim mi? Bak at var, at arabası var. Bak orada. Gidelim bakalım mı? Hadi gel bakalım. Hadi gel bakalım. Evet, hızlıydı. Evet. Kaydıraktan kayma. Ata bakalım. Gel. O şekilde zıplama. Hadi. Sen öyle yapma sen düşersin. Let's Sen orada beyaz atlı prens yapayım mı? Atta. Ata binecek misin? Anne halin da. Bir daha bin, bir daha. Bir daha bin, bir daha. Binecek misin? ata bindireyim gel. Ata bindireyim mi seni Emirhan? ha? Güzel. Güzel. Atıyor, ha? Aman Allah korusun. Güzel. Ay bu at ne kadar güzel ya. Ne kadar güzel bir at. İnemedin mi? Ben indireyim bekle. Gel ben seni indireyim. Tamam. Hadi bakalım in sen de. Susadın mı? Gel. Ona mı bineceksin? Bekle. Tamam ben... Tamam getireceğim. Ama burada olmaz. Almaya gideceğiz. Burada yok yanımızda şu an. Gel sen de. Gel. Otur. Sen mi yapacaksın? Hayır. Dur bekle. Sen yapamazsın masa. Masa. Sen binecek misin? Evet. Tamam hadi gel. Gel otur. Ama. Otur otur. Tamam. Tamam. Abi, sen bin, sen Aa, Yüksekte oldu Emirhan. Emirhan çok yüksekte. Aa! A. Aferin! Hadi düşersin sıkı tutun Aferin. Oradan çıkamazsın. Herkes dahil şu an. Hadi bakın bay bay yap bana kapatacağım ben. Aa öyle bay bay mı olur? Değil atıyor. <laughs> <laughs> Arkadaş var aşkım. <laughs> tamam. Oy, tamam. <laughs> Hadi gidiyoruz artık. Son son. Hadi. E, masalcım nereye gidiyorsun? Hayır ya yokmuş. tek arkadaşı. Gerçi şey, ters yer demiş. <laughs> Hadi ama <mı> artık. <laughs> ha, <maçalım. gülüyor> sen de zıpla git abilerin yanına. <laughs> Hadi ab abiye bak abiye. Abiye bak gitme. <laughs> Gördüm maşallah. Abi nasıl takla atıyormuş. Masal biraz uzak dur ama. Baksana şunları maşallah. Aynen. Hadi gidiyoruz. Bekle yavaş yavaş. Yavaş. Arkadaş var ama. Dikkat et. <gülüyor> Hayatım. <gülüyor> Aynen öyle. <laughs> Efendim. Bak ama bak bak yanında ne var senin. Minicik minicik tekneler var. Deniz var. Ama yaklaşma. Bak o denizin içinde. sularda Çok güzel balıklar var. Ya. Baksana tekneleri ya. Tamam. Hadi git in ama şimdi babanın yanına. İn. Hadi in de görelim. Hadi in de görelim. Aferin. Masal. Masal. Bak şurada iskelet kafası bir. Aa ejderhalıyı gördün mü? Baksana orda. Buraya bak bak. Aa, aa. Baksana ya. Bak bak şuraya bak bak bak. Ejderhayı gördün mü? Yok canım oru yiyeyim. O da şey yaparız. Balıklar bizi yer şu ya. Bak bak iskeleti gördün mü? Ay ne çok sattın. Bizim kuş, kuş mu var orada? Aa, aa. hadi bakalım Gidelim.